Bir gün evinizi tadilat yaparken basit bir duvarın arkasında gizli bir geçit bulduğunuzu hayal edin. Ve o geçit sizi metrelerce aşağıya, karanlık tünellere, yüzlerce odaya ve bilinmeyen bir dünyaya götürüyor. Bu bir bilim kurgu filmi değil. 1963 yılında Nevşehir'in küçük bir köyünde yaşayan sıradan bir adam evini tamir ediyordu. Duvarlardan birini yıkarken arkasında garip bir boşluk fark etti. İlk başta eski bir depo ya da küçük bir mağara sandı. Ama biraz daha kazıp ilerlediğinde karşısına dar bir tünel çıktı. Merakı ağır bastı ve tünelin sonuna kadar yürüdü. İşte o gün tamamen tesadüf eseri dünyanın en büyük yeraltı şehirlerinden biri keşfedildi. Derinkuyu. Bu şehir anlatmakla bitecek gibi değildi. Yerin tam 85 metre altına kadar iniyordu. Düşünün, 25 katlı bir bina gibi ama gökyüzüne değil, yerin derinliklerine doğru. Araştırmalara göre 20 ila 50 bin insan burada aylarca yaşayabiliyordu. Hiç yüzeye çıkmadan tam bir şehir hayatı sürülüyordu. Derinkuyu gerçekten tam bir şehirdi. Evler, mutfaklar, yiyecek depoları, hatta hayvanlar için ahırlar vardı. Küçük kiliseler, çocuklar için okullar bile yapılmıştı. Her şey dar ve uzun tünellerle birbirine bağlanıyordu. En ilginç kısmı ise havalandırma sistemiydi. 50'den fazla kuyu ve hava kanalı vardı. Öyle zekice yapılmıştı ki en dipte bile insan rahatça nefes alabiliyordu. Ama en dikkat çekici şeylerden biri devasa yuvarlak taş kapılardı. Bu kapılar tonlarca ağırlığındaydı. Sadece içeriden tek kişiyle çevrilip kapatılabiliyordu. Dışarıdan açmak imkansızdı. Yani içeridekiler istedikleri zaman düşmanlara karşı şehri tamamen koruyabiliyordu. Peki bu şehir ne zaman ve neden yapıldı? Bazı tarihçiler ilk temellerin Hititler döneminde atıldığını söylüyor. Yani milattan önce 1500'lü yıllarda. Daha sonra Roma ve Bizans zamanında genişletilmiş. Arap akınlarında, Moğol istilasında insanlar buraya sığınmış. Ama Derinkuyu öyle büyük ve karmaşık ki sıradan bir sığınaktan çok daha fazlası gibi görünüyor. Bir düşünün, tam 18 kat yerin altında. Hatta bazı tünellerin Kaymaklı gibi başka yeraltı şehirlerine bağlandığı biliniyor. Yani yer altında dev bir ağ kurulmuş. Peki insanlar neden böyle bir sistemi kurma ihtiyacı hissetti? Sadece savaşlardan korunmak için mi yoksa daha büyük bir sebep mi vardı?
Bazı araştırmacılar doğal felaketlere dikkat çekiyor. Belki büyük fırtınalardan, iklim değişikliklerinden ya da başka afetlerden korunmak için yapılmıştı. Bazıları daha da ileri gidiyor. Diyorlar ki bu kadar gelişmiş bir yapı belki de o dönemin insanlarından bile daha ileri bir uygarlığın eseri olabilir. Hatta işin içine uzaylı teorilerini katanlar bile var. Tabii ki elimizde kesin bir kanıt yok ama Derinkuyu'nun karmaşıklığını görünce insan ister istemez böyle ihtimalleri düşünüyor. Üstelik Derinkuyu'nun tamamı hala keşfedilmiş değil. Bazı koridorlar toprakla kapanmış, bazıları hala gizemini koruyor. Belki de biz bugün sadece küçük bir kısmını görüyoruz. Kim bilir, belki altında çok daha büyük bir dünya saklıdır. Orada günlük yaşamı hayal edin. Aileler küçük odalarda yaşıyor, hayvanlarını ahırlara götürüyor, yiyeceklerini serin depolarda saklıyor. Dualarını yer altındaki kiliselerde yapıyor, çocuklarına eğitim veriyorlardı. Duman ve ses öyle ustaca gizleniyordu ki yukarıdaki düşman binlerce insanın ayaklarının altında yaşadığını asla fark etmiyordu. Bugün Derinkuyu, Kapadokya'nın en büyük turistik merkezlerinden biri. Dünyanın dört bir yanından insanlar geliyor ve bu gizemli şehri geziyor. Tünellere girdiğinizde hala o gizemi hissediyorsunuz. Taş duvarlara dokunduğunuzda geçmişin sessizliği üzerinize çöküyor. Ama hala cevapsız sorular var. İnsanlar neden bu şehri terk etti? Yüzyıllarca kullanıldıktan sonra neden bir daha yaşanmadı? Sadece siyasi değişiklikler yüzünden mi, yoksa bilinmeyen başka bir şey mi oldu? Derinkuyu sadece bir arkeolojik keşif değil, yaşayan bir sır. Türkiye'nin ve hatta insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biri. Belki cevapların hepsi hiçbir zaman bulunamayacak. Ama işte tam da bu bilinmezlik Derinkuyu'yu sonsuza kadar büyüleyici kılıyor.